Merhabalar, ben Yusuf Hoca. Daha öncesinde içerisinde bulunduğumuz hocalarımızı tanıyalım serisinde ailelerimize öğrenmeye hazırlık becerileri konu başlığı altında bir video sözü vermiştik. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öğrenmeye hazırlık becerileri, öğrenmeyi kolaylaştıran ve çalışmalara odaklanabilmeyi sağlayan becerilerin bütünüdür. Eğitime başlamamış her bireyin öğrenmeye hazırlık becerilerini öğrenmesi, yani başka bir deyişle öğrenmeden önce öğrenmeyi öğrenmesi gerekmektedir. Bekleme, sıra alma, isme tepki, göz kontağı, dinleme, yönerge takibi, dikkat, ortak dikkat, pekiştireç kabul etme, nesne takibi, taklit etme, öğrenmeye hazırlık becerileri grubunun içerisindedir. Dilerseniz öğrenmeye hazırlık becerilerinin bütününü öğrencim Can Polat ile birlikte tek bir örnek üzerinden sizlere aktaralım. Videomuza başlayabiliriz.
Can Polat. Şimdi seninle bir beceri yapacağız, tamam mı?
Hemen başında videomuzu durduruyoruz. Ee, Can Polat diye sesleniyorum. Aslında burada bir isme tepki var. Hemen ardından da bir göz teması söz konusu. İsme tepki ve göz kontağına tikimi attım. Devam ediyoruz.
Hazır mısın? Evet. Beceriyi anlatıyorum sana. Şimdi ben sana bir renk söyleyeceğim. Bu rengi kovadan alacaksın.
Yine burada durduralım. Burada yine öğrenmeye hazırlık becerilerinin içerisinde bulunan dinleme ve bekleme çalışmaları söz konusu. Bunlara da tikimi attım. Devam ediyorum.
Alacaksın. Ondan sonra engelde, engele çarpmadan gideceksin. Güzel bir şekilde topunu aynı renkteki tabağın üzerine koyacaksın. Tamam mı? Bundan öncesinde ben sana bir defa göstereceğim. Anlaştık mı? Çak. Hangi rengi almamı istiyorsun?
Mavi.
Mavi. Tamam o zaman. Ben başlıyorum. İyi izle beni, tamam mı? Evet, başlıyorum. Geliyor. Koştum, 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 koştum. Eşledim. Sonra çarpmadan döndüm. Tamam mı?
Tamam.
Sıra sende. Bir renk söyleyeceğim. Dur, karar vereyim. Can Polat, sarı topu al. Evet, çarpmıyoruz, tamam mı? Dikkatli. Hadi. Evet, çok güzel. Evet, bravo. Eşledik.
Burada durduralım videomuzu. Videonun başına alıyorum. Bir sıra alma söz konusu. Çünkü beceriyi ilk ben yapıyorum. Daha sonrasında da Can Polat yapıyor. Yine tikimi attım. Daha sonrasında beceriyi ilk ben yaptığım için aslında Can Polat burada beni taklit de etmiş oluyor. Ve aynı zamanda yönerge takibi söz konusu. Bütün bir beceriyi yapması için dikkat vermesi gerekiyor. Dikkat maddesine de tik attım.
Minderi sallayan hocamızla aslında Can Polat arasında bir ortak dikkatte söz konusu doğal olarak. Daha sonrasında sarı topu sarı tabak ile eşleştiriyor. Burada bir renk eşleştirme söz konusu. Ve devam ediyorum videomuzun sonuna.
Güzel. Bir tane daha yapacağız. Güzel. Şimdi kırmızıyı da alacağım Polat. Onu da yap bitsin. Güzel. Dikkatli. Koş koş koş. Evet, eşledik. Şimdi gel. Dikkatli. Evet, çak. Bravo. Çak. Bir de sarıl abiye.
Ve tam burada sarılma ile beraber bir pekiştireç kabul etme durumu söz konusudur. Aslında bu vesileyle beraber hareket eğitiminde çok basit ve sade gözüken bir becerinin çocuk gelişiminde ne denli bir etkisi olduğunu tekrardan görmekteyiz.